Sarkap markasının cam kavanozları üç yüz cc büyüklükte. Fiyatı ise on iki lira elli kuruş. Farklı desenleri var. Şu kapak desenleri şu şekilde. Şöyle hepsini göstermeye çalışayım. Çok güzel desenleri var. Paşabahçe'nin şöyle kahve yanı bardakları var. Su bardakları. Hemen şöyle göstereyim bunu da sizlere. Bunun da fiyatı ise e, şu an indirimde yüz seksen dokuz liradan yüz on dokuz lira yirmi beş kuruşa düştü. Hemen diğer ürüne de bakalım. Saklama, e, saklama kutusu şöyle üç bölmeli. Bunun da fiyatı ise kırk dokuz lira elli kuruş. İçeriği bu şekilde kırk dokuz lira elli kuruş. Şöyle bir farklı rengi de var. Şöyle sarısı ve grisi. Hemen bir diğer ürüne de bakalım. Şöyle Kiwi markasının şöyle cam e, su ısıtıcısından var. Bunun da fiyatı ise beş yüz doksan dokuz lira. Sinek e, öldürücü Aprilla markasının iki yüz seksen dokuz liradan yüz, e, iki yüz on dokuz lira, iki yüz on altı liraya düşmüş bu da. Ve hemen burada ise bakın şöyle burada da böyle üçlü bardaklardan var. Borosilikat bardak ve pipetli set olarak geçiyor. Bunlar da yüz on dokuz lira arkadaşlar. Şöyle pipeti de var. O da cam. Şu şekilde. Şöyle kapatalım ve hemen Jumbo markasının şöyle sprey yağlığından var. yüz milimlik bir ürün. Fiyatı ise elli dokuz lira elli kuruş. Saklama kapları Bayer markasının şöyle saklama kapları otuz dokuz lira elli kuruş. Farklı renkleri de var. Tabii ki kapak renkleri şu şekilde böyle dik, dikdörtgen ve karesi var. otuz dokuz lira elli kuruş. Üçlü bir şekilde bunlardan. Silikon servis gereçleri. Şöyle fırçası, kaşığı, spatulası, farklı farklı çeşitleri var. Şöyle hemen göstereyim. Bunların da fiyatları ise yirmi dokuz lira arkadaşlar. Hazneli rendelerden var. Bunlar bayağı güzel büyük. Fiyatları ise elli dokuz lira elli kuruş. Ve şöyle farklı bir rengi daha var. Hemen toplam üç renkten oluşuyor. Şöyle bir göstereyim hemen. Ve bir de yeşil rengini de göstereyim sizlere.
Bu şekilde. elli dokuz lira elli kuruş. Pipetli bardaklardan şöyle burada pipetleri de var tabii ki. Cam pipetleri. Farklı farklı renkleri var. Şöyle bir göstereyim hemen. Bakın şu şekilde. Üçlü saklama kapları kırk dokuz lira elli kuruş bunlardan. Hemen burada ise şöyle. Bunlar da diş fırçalıkları. Şöyle. Şeffaf olanı da var. Farklı rengi de var. Şöyle de göstereyim bakın. Bunlar da on lira. Şöyle e, yapışmaz dondurma kaşığı var. Bunlar böyle şu kısmı silikon. Fiyatları yirmi dört lira elli kuruş. Bunun da farklı renkleri var yine. Şöyle moru, yeşili, pembesi. yirmi dört lira elli kuruş. Hemen şurada ise cips kovası var. Cips ve mısır kovası olarak geçiyor. Fiyatları yirmi dokuz lira elli kuruş. Standlı baharatlık var arkadaşlar. Şöyle göstereyim hemen. İçeriğine baktım. Bu şekilde kurulu olmadığı için açamadım. Şöyle bir görüntüsü var. Fiyatı ise doksan dokuz lira elli kuruş bu da. Hemen burada ise plastik mutfak ürünlerinden var. Şurada ne ararsanız var. Bakın şu tabaklık. Şöyle bir limon sıkacağı. Farklı farklı ürünler var. Bakın bir de şu rengi var. Kaşıklıklar. Yine bakın şu şekilde. Süzgeçler de var. Ve şurada ise yumurtalıklar var. Böyle bir de kesim panosu var. Buradan ne alırsanız yirmi dokuz lira elli kuruş. Şöyle bir de saklama kapları var. Şu şekilde. Fiyatları doksan dokuz lira elli kuruş. Saklama kabı olarak geçiyor. Termos var. Termos da yüz doksan dokuz lira. Bu da bakalım bir litrelik bir termos.
yüz doksan dokuz lira fiyatı var. Saklama kapları bu şekilde. Vip Ahmet markasının yüz kırk dokuz lira. İkili bir şekilde bunlar. Şurada da. Bunlar da böyle yuvarlak ikili. yüz kırk dokuz lira fiyatları. Limon sıkacağı yirmi dört lira elli kuruş. Şöyle minik dörtlü saklama kapları yirmi iki lira elli kuruş bunlarda. Beslenme kutusu bu şekilde. Bakın şurada böyle kaşığı var, bölmeli. Kaşığı, çatalı, bıçağı. Fiyatları seksen dokuz lira elli kuruş. Farklı renk seçenekleri de var. Piknik setleri. Şöyle altı adet bardağı, altı adet kaşığı ve altı adet çatalı, altı adet bıçağı, altı adet de tabağı var. Farklı rengi de var tabii ki. Fiyatları yüz yetmiş dokuz lira. Gondol markasının bu şekilde böyle saklama kapları. Bakın böyle grisi, kremi, pembesi, farklı renkleri var. Borosilikat cam kavanozlardan var. Şöyle kare bambu kapaklı cam kavanoz elli dokuz lira elli kuruş. Paşabahçe'nin dantel serisinden çay bardağı. Fiyatı ise yüz kırk dokuz lira. Yine Paşabahçe'den şöyle Tokyo kase seti. Bu da bu şekilde böyle bir kase seti. Fiyatı ise doksan dokuz lira elli kuruş. Love markasının şöyle bu şekilde saklama kapları, desenli saklama kapları. kırk dört lira elli kuruş bunlar. Ve bir de şöyle dondurmalıklar var. Yine aynı desende kırk dokuz lira elli kuruş. Nehir markasının porselen kaseleri var. Kare, oval, şöyle yuvarlak. elli beş lira bunlarda.
Bir de şöyle Elesia çay bardakları var. Paşabahçe'nin yine. Fiyatları ise iki yüz yetmiş dokuz lira. Hemen burada ise yine Paşabahçe'nin su bardakları var. Şöyle göstereyim, yüz dokuz lira olarak geçiyor. Ve bir de şöyle bunlar meşrubat bardağı, su bardağı yetmiş dokuz lira elli kuruş. Tabaklar şu şekilde farklı renklerde. Fiyatları yirmi dokuz lira elli kuruş. Şöyle pembesi, kremi, yeşili kaseler de var. Bunlar da on dokuz lira elli kuruş. Bunlar da yine aynı renklerde. Ve büyük kaseleri var. Şu an fiyatları yok. Baya büyük bunlar da. Kristal kase seti yedi parçadan oluşuyor. altı adet şöyle küçük kasesi, bir adet de büyük kase, füme rengi ve bakır renginden oluşuyor. İki farklı renk seçeneği var. Fiyatı yüz altmış dokuz liradan yüz yirmi altı lira yetmiş beş kuruşa düşmüş bu da. Minik süzgeçler var. Bu şekilde farklı renkleri de var tabii ki. Şöyle. Fiyatları on lira. Saklama kabı seti var. Dörtlü bir şekilde bunlar da. Hemen şöyle bakalım. Bunlar da doksan dokuz lira elli kuruş. Bir de üçlü saklama kapları var. Fiyatları ise yetmiş dokuz lira elli kuruş. Saklama kapları doksan dört lira elli kuruş. Farklı renk seçeneği var. Böyle bunlar renkli. Turuncu renginde var. Bir de şöyle yeşili, yeşilimsi var. doksan dört lira elli kuruş bunlardan. altı parçadan oluşuyor. Rende otuz dokuz lira elli kuruş bu da. Grisi ve kırmızısı var arkadaşlar. Burada da yine bakın böyle saklama kapları var. Bunlar böyle şu şekilde kırk dokuz lira elli kuruş. Bakın dörtlü bir şekilde. Şöyle nofus saklama kapları. Bunlar da yine farklı renklerde, yeşili, pembesi, sarısı. Haçefer markasının Lizbon serisinden yirmi altı santimlik bu şekilde böyle bir pilav ve karnıyarık tenceresi var. altı yüz doksan dokuz lira bunda fiyatı. Yine böyle Haçefer markasının bu şekilde böyle bir yirmi santimlik sahanı var. Bu şekilde böyle bir sahan.
Fiyatı ise üç yüz doksan dokuz lira. Lava markasının bu şekilde böyle bir sahanı var. yirmi santimlik döküm sahan. Fiyatı şu an yok. Hemen burada ise Vivaldi markasının derin tenceresi yirmi dört santimlik. Bunun da fiyatı ise hemen bakalım beş yüz doksan dokuz lira ve Polo Chef markasının şöyle bir bu şekilde böyle kek kalıbı var. Bunun da fiyatı yok maalesef. Hemen burada ise böyle Nehir markasının fincan seti var. Şu şekilde. Fiyatı ise beş yüz kırk dokuz lira. Bakın şöyle açık hali de böyle. beş yüz kırk dokuz lira bu da. Lav'ın şöyle çerezlikleri var. Bunlar böyle kahvaltılık çerezlik olarak da geçiyor. otuz dört lira elli kuruş olarak geçiyor. Aurora serisinden şöyle kase var. otuz üç santim olarak geçiyor. Bu da e, iki yüz yetmiş dokuz lira fiyatı. Şöyle sufle kaplarından var. Şöyle bir tanesine bakalım. Bunlar böyle sufle kabı dörtlü bir şekilde. Borosilikat kupalar var. Bunlar da böyle harfliler. kırk dokuz lira elli kuruş. Bakın şöyle bambu kapaklı ve harfli kupalar. kırk dokuz lira elli kuruş. Üçlü kupalar var. Yine borosilikat her biri iki yüz milim. Fiyatları ise seksen dokuz lira elli kuruş. Askılı sabunluk fiyatı ise yüz yirmi dokuz lira. Dondurmalık iki yüz kırk cc büyüklükte, fiyatı ise otuz dokuz lira elli kuruş. Şöyle tabaklar, servis tabakları fiyatları seksen dokuz lira elli kuruş. Bunların da şöyle farklı renkleri var tabii ki. Yeşili, mavisi, bir de böyle kremi. seksen dokuz lira elli kuruş bunlardan. Arkadaşlar sizler için bu hafta A yüz bir'e gelen ürünleri çektim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.